Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Steal a Brainrot'un yeni eventindeyiz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar bu eventte var ya, yargıda atacağız ve yanımda bu kim oğlum arkadaşlar, karaktere bakın, Allah kahretmesin, böyle karakter mi olur? Neyse evet arkadaşlar, bir sürü yeni Brainrot gelmiş ve ben bunları daha çekmedim bile. Evet şimdi arkadaşlar burada hemen Mami Ambalabu'yu alıyoruz çünkü bu çok garip bir varlık arkadaşlar.
Mami Ambalabu.
Galiba yeni eklenmiş ve harbiden çok güzel arkadaşlar. Şu tipe bakar mısınız? Vallahi ne kadar güzel. Mami Ambalabu. Bakın arkadaşlar. La şahıs konuş lan.
Bekle.
<laughs> Bekle mi arkadaşlar? Arkadaşlar bu kendi karakterini ayarlamaya çalışıyor ve arkadaşlar gördüğünüz gibi altı dakika varmış, altı dakika varmış. Şu anda arkadaşlar event olmadan bir altı dakika yedi dakika falan öncedeyiz. Evet arkadaşlar buradan da işte bekleyeceğiz acaba neler neler gelmiş diye. Bu arada Discord sunucusunda görmüştüm arkadaşlar, vallahi çok çok güzel brain notlar geleceği gözüküyor yani. Şimdi üst katımıza gidelim. Burada altmış yedimiz var arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Bakın yetmiş sekiz milyar milyar veriyor. Çüş. Arkadaşlar harbiden mükemmel bir brain rot. Hatta en iyi brain rotum direkt. Buna daha iyisi de yok mu var mı artık belli değil yani. Şimdi yirmi beş trilyonumuz var. Rebirth için ne kadar lazımmış? Rebirth için on dört trilyon lazımmış ve biz şu anda Rebirth atabiliyoruz. Ve bize turbo üç bin lazım. Turbozona turbo. Bir dakika arkadaşlar bakalım bunda var mı? Mete'de var mı? Turbozona turbo turbo turbozona. Üst kata bakalım. Ya bir şey olsa da çıkacağım. Lan bu ne? Pumpkin Spider'in. Oha arkadaşlar şuna bakın. Bunu da çalalım arkadaşlar.
Punkini Spiderini.
Biz ne bulursak götürüyoruz vallahi bugün. Götürüyorum he. <laughs> Götürdüm arkadaşlar. La karker kombinasyon varmış bizde arkadaşlar. Şuna bakın çok garip. Arkadaşlar beş dakikaya event başlıyor. Biz event başlasın geliyoruz diyecektim de şu büyücüye bakar mısınız arkadaşlar? Ve şu anda aynı anda brain, e, büyücü eventi var. Büyücü adasına da burada selamlar. Vallahi arkadaşlar büyücü eventi gelmiş ya. Şaka gibi vallahi. Hem de ne oluyor lan?
Oh be.
Oh be.
Yeniden doğmuş gibiyim.
Belli oluyor belli oluyor vallahi arkadaşlar kendi özüne karakterine dönmüş. De birazcık bakayım. Senin rengi solmuş, hasta mı oldun sen? Bu renk ne? Aa oğlum ne vuruyorsun? Ulan ben de bunu koyarım gelirim sana bir tane patlatırım. Oo. O Minecraft şeyi var lan. Minecraft kazanı bak var. Şuna bak.
Bakayım.
Tak. Sen daha gelemeden var ya bir tokat tokat tokat.
Aa.
Event'in başlamasına çok az kaldı. Oğlum arkadaşlar bakın nasıl taktikler biliyor. Ya ya ya. Aha altmış saniye bek.
Tabii oğlum.
Heh.
Seni biz abi yap.
Ne diyorsun lan sen? Gel lan buraya. Seni biz YouTuber yaptık lan Mete. Arkadaşlar Mete'nin de YouTube kanalı var bu arada. Yani ona da bakarsınız. Tak. Aa vuramadım. Vuramadım. Arkadaşlar çok az event başlayacak bu arada. Kaç dakika kalmış? üç dakika var şu anda. Evet üç dakika sonra event başlıyor harbiden var ya. Bu eventte çok güzel brain rotlar bekliyorum. Şimdi bir gereksiz brain rotlarımı alır mısın ya şunlardan? Ya da satayım.
Yok. Ya satma.
Yok der. <laughs> Alacaksın o zaman.
Onu onu bulamayan insanlar da var. Ne alayım?
Eee. Bekle hangisini al biliyor musun?
Hmm.
Bak eğer altmış yedi alırsa seni döverim.
altı yüz altmış altı diyor. Ha, tamam.
Dur altmış yedi alma. Ya ya bak görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bak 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 bak. Lan ne yapıyorsun? Atlamadan alamazsın ki. <laughs> Alaman.
Alırım. Alırım.
Alamazsın.
Bak base'ini sen bana bırak.
Tamam.
Zıpla şey alacağım bak izle. Şu e, taret heh, çekil oradan.
Tamam. Ya arkadaşlar ben biliyorum gidecek arkadaşlar, şuraya tırmanacak, bakın buradan da yürüyecek.
Çekil.
Tamam tırman.
İzle şimdi. Çekil oradan.
<laughs> Ya o
Tareti kırma ama. Ama alırsam ne yapacaksın?
alırsam senin olmasın. Ya yürü git oğlum, benzin verdiğim zaman tabi alırsın lan.
Ya yapma.
Benzin vermeden almaya çalışıyorsa hadi hadi. Allah arkadaşlar ben duvarın içinde kaldım galiba. <laughs> Mal mal ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tak. Hadi bakayım, relax olacağım baba. O iki dakika kalmış arkadaşlar, bayağı az dakika kaldı. Neyse şu event bir başladım, biz o zaman gelelim ko. Arkadaşlar bir anda geldi, bir anda geldi baba buralar. Şimdi burada hemen arkadaşlar şöyle spinimizi atalım ve arkadaşlar ne geliyor ne geliyor, üç yüz k geldi. Başlarım lan böyle şarkı. Neyse ki üç yüz k'da bir para yani Mete için. Bizim için değil de yani Mete için paradır herhalde.
Neyle kaç param var ezik.
yirmi beş trilyonum var.
O.
Ne oldu lan? İzlik senin yirmi üç trilyonun var.
Oo ben rebirth attım. Rebirth
Ağlama. Ben de aynı rebirth'tesin lan enayi. Bu arada arkadaşlar şöyle paralarımızı da topladık. Gayet güzel paralarımız var. Şimdi bunları arkadaşlar satıyorum, atıyorum, çöpe atacağım bunları. Şimdi gerek yok. Mete alıyor mu almıyor mu?
Aa, neyi? Bakayım neler.
Mesela arkadaşlar şunu satalım.
Ya bir milyon altı sat ya.
Mete'den çaldığımız şeyi.
Ahmet üst kata çıksana, sana bir şey deneyeceğim.
Tamam bekle. Arkadaşlar şu pumpkin Emirhanları satıyoruz maalesef.
Üst kata çık.
Yapacak bir şey yok. Oo bu kaçmış? Oo bu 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 bu, bu, bu bayağı kötüymüş. Neyse bunu satalım o zaman. Şunu da satacağım arkadaşlar. bir milyon bile vermiyor yani. Bakalım, tamam bunlar kalabilir. Güzel arkadaşlar, bir sürü yer açtık. Bu arada Yik Yang'tayız şu anda gördüğünüz gibi. Yik Yang eventi. Bir de bu ne? Bir dakika arkadaşlar.
Üst kata, üst kata çık.
Lan bu ne? Aa.
Bakayım.
Arkadaşlar hepsi sold out olmuş, bir dakika.
Nerede?
Bu ne? üç milyona satın alabiliyoruz. Lan bu da sold out oldu. Bir dakika arkadaşlar alalım. Oha server error'muş. Arkadaşlar bir dakika, burada normalde satılıyor da böyle şeyler. Hemen sold out olmuş arkadaşlar. Yani stok tükenmiş. Bu ne oğlum? Arkadaşlar baga giriyor, baga baga. O kadar çok almaya çalışan var ki. <laughs> Arkadaşlar evet. Evet birazcık sıkıntı, birazcık sıkıntı. Geldiği gibi bitirirler ya stokları.
Üst kata çık, üst kata hızlıca. Üst kata sana sürpriz açacağım.
Vallahi alamıyorum. Ya ne ya ne ya. Allah Allah. O trap'i görmedim son. Oo Semi geldi. Oha. Bu ne oğlum? Oha. Mete nasılsın Mete?
Pır pır pat bim trallero trolla.
He?
Oha! Üç tane!
Ne? Wow! Bu ne? Lan üçlü yol. Ne?
Oha!
Arkadaşlar bu nasıl bir event lan? Oğlum oha! Arkadaşlar üç tane farklı yer var. üç tane.
Arkadaşlar çok iyiymiş. Bu ne, bu ne?
Aga bak net güzel bir secret gelmezse harbi oyunu bırakacağım.
Allah'ım. Ya oğlum vallahi arkadaşlar gelecek gibi duruyor. Harbiden gelecek gibi duruyor da. Arkadaşlar bir dakika, grafik kalitesini düşürmezsem birazdan bilgisayarım patlayacak yani. Oğlum şuna bak arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel lan. Hayatımda gördüğüm en iyi Steal A Brainrot event he. Vallahi arkadaşlar bu event gerçekten müthiş olmuş.
Aa.
üç tane farklı yol var resmen ya. Vallahi çok güzel. Ama değerli bir şeyler gelmiyor herhalde. Şansını düşürüyor olabilir ama vallahi çok güzel ve üç tane makine oldu bu sayede. Yani çok fazla Brainrot kazanabileceğiz. Hatta arkadaşlar belki bir sürü Lucky Block toplarız ve sonraki videolarda da o Lucky Block'ları açabiliriz yani. Harbiden var ya, şunlara bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel lan. Sarı, kırmızı, mavi. Bu niye mavi değil, yeşil değil mavi? Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar.
Aha benim rengim senin yok. Ha.
Ya evet ya. Bakın Adem'in rengi var, Emirhan'ın rengi var, Mete'nin rengi var, benim rengim yok. <laughs> Rengim yok.
Yengim yok.
Allah'ım ya Rabbim. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Sıkıntı varsa sıkıntı yok demektir. Sıkıntı var. Neyse. üç tane Spooky Block.
Aga.
Evet arkadaşlar Lucky Block'larımız geliyor. Hemen bunları alalım. Çünkü bunlar çok önemli.
O bir Lucky Block.
Bunları arkadaşlar sonraki videoda açacağız çünkü evet. Bunlar hepsi sonraki videoda konu. Bu ne oğlum? Lan acil al şunları. Bir sürü geldi oğlum. Arkadaşlar şunlara bakın. Oğlum şunlara bakın. Bir sürü Lucky Block geldi lan resmen. Bir dakika arkadaşlar hepsini alalım da oğlum bunların hepsini. Oha Mete, base'indeki her şeyi sat ve Lucky Block'ları al.
Alıyorum alıyorum. Ee, Minecraft falan Brainrot God alayım mı?
Oğlum bu ne?
Bakayım yeni şey gelmiş mi? E, güncelleme.
At at her şeyi al, her şeyi al. Al abi, al abi. Bir dakika arkadaşlar, hangisini, bunu da alayım ben.
Bence almaya değmez ya. Lucky, o Lucky Block'ları boş ver.
Tamam ya, boş ver bunu. Çok çok da bir şey değil de. Ben yine de arkadaşlar bir tane alacağım şöyle. Bunu ne yapalım? Bunu satalım. Bunu sat gitsin. Tamam arkadaşlar, bir de şu Tralaleritos da satacağım. Çünkü arkadaşlar Lucky Block'lar daha önemli. Satıyoruz bunları. Oo, bunları satmam, tamam. Bakalım arkadaşlar.
Açak mı Ahmet? Ahmet açalım mı?
Hayır! Açma!
Hadi.
Açma! Hayır hayır. O
İzleyiciler niye beklesin? Gel açalım.
Oğlum tamam bir tane açacağım ama. <laughs> Ay, oğlum sen niye böyle şey?
Ben de bir tane, ben de bir tane, ben de bir tane.
Tamam. Senin yerinde mi?
<laughs> Aç.
Aç. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne çıkıyor? Los Tortos. Oğlum bak şunu falan sat. Gel bunu sat. Bunu sat. Bunu sat. Bunu sat. Bunları sat. Yer açılsın base'inde.
Ne bunu?
Şunları. Şu dördünü.
Bunlar nereden gelmiş bu çöpler ya?
Hatta beşini. Bunu da sat. Bunu da sat. yirmi. Oğlum yirmi k ne ya? Vallahi arkadaşlar çöp yani resmen. Bakalım arkadaşlar başka bir Brainrot geliyor mu? Oğlum bir anda dokuz tane Brainrot Lucky Block spamlandı var ya. Harbiden. Aa oğlum açsana yeri. Aç şunu, aç şunu aç. Çıkayım şuradan. Arkadaşlar vallahi var ya bir sürü Lucky Block geldi. Oğlum çok güzel. Bakalım arkadaşlar dört tane Lucky Block burada var. iki tane burada var. altı oldu. Bakalım üst katta var mı? Üst katta da var. yedi oldu arkadaşlar. Vallahi çok fazla Lucky Block'umuz var. Şimdi o zaman arkadaşlar daha fazla Lucky Block almak için şunları da satalım. Çünkü arkadaşlar Lucky Block'lar çok önemli şu anda bizim için.
Ve arkadaşlar şu karker kuru da satalım var ya. Şu anda birilerinin hayalleri olan brain rotları satıyorum harbiden. Tamam, şunları da satalım. Tamam, bayağı bir yerimiz açıldı artık. Bayağı güzel arkadaşlar. Bakalım diğer yerlerde neler var. Şu anda arkadaşlar bir stabil gidiyor şu anda arkadaşlar.
Tralalita tralala.
Bir durdurdular. Ondan buraya yıkayan tralla geldi. Hatta tra tralla verita tralla kız tralla.
yedi yüz elli k uf aşkım.
Ya arkadaşlar Mete sevgilin mi bu senin? Ah.
Evet.
<laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Oh be arkadaşlar vallahi var ya, yanınıza çay alın, bir de beni izleyin, harbiden var ya çok sarıyor he. Şu an mesela arkadaşlar beni çok sarıyor.
Bir de abone olun. Bir de abone olun. Bir de abone olun.
Ha bir daha abone olun, çok iyi. Arkadaşlar bir dakika, stoklar yenilenmiş, şuraya bir bakacağım ya, şuradan bir şey almak istiyorum. Oha arkadaşlar bir dakika, yirmi milyona oha alamıyorum oğlum, alamıyorum.
Oğlum bu ne?
Arkadaşlar bir saniyede sold out veriyor ya. Yenilendiği gibi. Aha bak yine bir şey geldi. Alalım. Arkadaşlar alamıyoruz. Kafayı yiyeceğim lan. Oğlum arkadaşlar oyunumdaki kırmızı şeyleri görüyor musunuz? Oğlum ben niye alamıyorum?
Aga ya biz niye alamıyoruz?
Alamıyoruz, bilmiyorum. Harbiden alamıyoruz. Ya neyse ya, sıkıntı yok oğlum. Bize zaten event'te daha ileri gelecek. Biz niye kafamıza takıyoruz ki?
Ya ne iyi gelecek.
Ne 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 gelmeyecek oğlum, görmüyor musun event'i?
Ya onu bir alsak var ya. Aga, ben full ekranımda onu tutacağım.
Tut lan.
Geldiği an direkt alacağım.
Evet çok mantıklı. Ne? Ya beş yüz bin Nolera Pizzolaro.
Ne oldu pizza? Ne diyor?
Nolera Pizzolaro gelmiş. Arkadaşlar gene alamıyorum.
Nerede?
Neyse arkadaşlar diyor ki please wait.
Giraffa Celeste.
Arkadaşlar çok fazla Steal A Brainrot kullanıcısı onları almaya çalıştığı için şu anda alamıyoruz. Neyse arkadaşlar ben güzel bir şey geldiğinde videoyu başlatıyorum oraya. Arkadaşlar gene Lucky Block'lar geldi, hemen şöyle alalım arkadaşlar.
Lucky Block.
Lucky Block önemli der. Sen de şunu al. Ben sağdakini aldım. Arkadaşlar gene bir atak geliyor gibi.
La vacca Saturno Saturnita.
Aa Lavakka geldi. Bu ne lan? Anam Lavakka. Aha geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Novakka.
Lucky Block.
Oha gene Lucky Block geldi. Oğlum arkadaşlar Lucky Block atıyorlar ya.
Lucky Block.
Seviyorum Lucky Block'ları.
Lucky Block.
Oğlum sen niye ağlıyorsun lan? Ağlıyorsun
Ben alacağım.
Lucky Block.
lan geri.
Aha, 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 alıyorum, alıyorum, alıyorum.
<laughs> Alamazsın oğlum, boşuna uğraşma.
La vacca Saturno Saturnita.
Bakalım arkadaşlar gene Lavakka geldi.
La vacca Saturno Saturnita.
O arkadaşlar üç milyonluk Lavakka geldi.
La vacca Saturno Saturnita.
Bir şey geliyor, bir şey geliyor. Aha.
Oha gene geldi bu Semi.
Oo, niye aldın?
Semi gene geldi. O arkadaş.
Keşke döndürseydik.
Neyi döndürseydik?
Bu Lavakka'yı döndürebilirdik. Ne oluyor burada?
Evet.
Ne oluyor oğlum?
Yapacak bir şey yok da oğlum fışkırıyor, yerden su fışkırıyor arkadaşlar. Ne oluyor? Tsunami geldi. Lan yerden yerden yükseğe çık lan. Bir dakika arkadaşlar, bu yükseliyor mu?
Bambu Bambu.
Arkadaşlar yok, yükselmiyormuş, dalgalanıyormuş da oğlum havadan bir şeyler geliyor ya.
Ya spagettini bilmem ne çıktı.
Lan bu ne? Lan bu ne? Gemi geldi. Lan lan.
Bakayım. Oh.
Oğlum bu ne, ne değişik bir brain rot.
<laughs> Çok kötüler ya.
Arkadaşlar nasıl çok kötüler. Bir dakika arkadaşlar, alacağım, base'de nasıl duruyor çok merak ettim.
Bambu Bambu Sahur.
Ya stok geldi, alamıyorum.
Lan tek. Oğlum ya yapacak bir şey yok ona da. Arkadaşlar ben anladım. Bu gemiler geliyor, üstündekini alabiliyoruz sadece. Tamam, güzelmiş, güzel mantık. Arkadaşlar bir dakika, gemiden hangi brain rot'u aldığımıza bakacağım. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim base'imize. Oğlum arkadaşlar ne oluyor ya? Vallahi şu oyuna bakın, Allah'ım ya Rabbim. Bir dakika arkadaşlar. Nerede? Aa yukarıda. Oh be arkadaşlar bitti de. Nerede? Aa burada yok. Neredesin? Aa bunu almışız arkadaşlar. Bambu, bambu sahur ve arkadaşlar kırk yedi buçuk milyon parası var almak için. Ve arkadaşlar ben bunu satıyorum. Gereksiz bir brain rot olarak değerlendirdim bunu. Şimdi bu neymiş? Şunlar arkadaşlar satacağım. Los Bombitos üç nokta altı milyon veriyor ama olsun arkadaşlar, yeni brain rotlar almak için hepsi. Bakalım şu anda güzel brain rot geliyor mu? Taco geliyor. Takoları al, takoları al.
Lucky Block.
Takoları da arkadaşlar Lucky Block olarak sayılabilir bence. Şunu da alalım arkadaşlar. Oo.
Odin'un geldi.
Odin Dun ne yapacaksın oğlum?
Ne bileyim, gelince heyecanlandım.
Arkadaşlar eskiden Odin Dun alınca var ya bir seviniyorduk bir seviniyorduk. Şu anda harbiden dersiz bir hale geldi. Lan bu ne? Arkadaşlar bu nasıl yürüyor lan böyle arkadaşlar, zıplaya zıplaya. Çok garip bir şey. Gözlüğü falan da var. Lan bu ne arkadaşlar, hamam böceği geldi. Burada müzik çalıyor. Merhaba hamam böceği arkadaşlar. Meksiko işte, Meksiko, Brezilya. Ulan bir Türkiye eventi gelmedi he Mete.
Gelmez ya. Nerede? Semi Semi.
Nerede harbiden? Ulan Semih, bu kadar Türk kitlen var lan. Yapsana bir event. Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Semih duymuyor sesimizi. Semih duy lan. Allah'ım duymuyor ya.
Hemen abi, hemen yapıyorum abi.
Yapsın abi. Aa lan bak ne çalıyoruz. Oğlum çok güzel. Arkadaşlar bakın. Ne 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 ne. Anam. Arkadaşlar çok güzel lan. Arkadaşlar bakalım çarkımız var mı? Aa top gelmiş lan. Aa iki yüz bin stok geldi oğlum. Bunu almamız lazım. Bir dakika.
Alamıyorum. Bu ne ya?
Arkadaşlar maalesef şu anda e, bir bug'dan dolayı ya da çok fazla kişinin aldığından dolayı biz alamıyoruz ama sorun yok be. Ne olacak oğlum? Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar şu topu vuralım. Topa vuralım birazcık. Bu topu patlatınca içinden ne çıkıyordu ben unuttum ya. Bir daha bir daha patlatalım o zaman. Böyle tak bir koydum arkadaşlar. Bir tane daha koyacağım şöyle tak. Lan bir patlamadı lan. Bir patlamadı lan. Aha patladı arkadaşlar.
Ne oldu?
Şeker çıktı lan içinden. Anam oğlum kek çıktı, kek kek. Gömelim.
Olur.
Lollipop çıktı. Aa gel lan buraya, lollipopla vuracağım. Anam <laughs> arkadaşlar lollipopla vurduk ya. Arkadaşlar beş yüz bin tane la no la pizzola gelmiş. Bir dakika alalım arkadaşlar. Tabi alabilirsek. <laughs> Alamıyoruz ki arkadaşlar, hiçbir şey alamıyoruz. Ulan en kötüsünün bile stoğu tükenmiş yani, öyle düşün. Bu ne? Cupcake koala, Allah'ım. Cupcake'ten koala yapmışlar arkadaşlar. Doy doy clicker kora bu arkadaşlar. Oha örümceğe bakın, çok güzel. Lan trafik lambası var arkadaşlar, çok güzel. Lan polis var. <laughs> Maalesef arkadaşlar. Unexpected server. Oğlum lan biz bu serverda olduğumuz için alamıyor olabilir miyiz? Gerçi ne alakası? Oğlum üç tane yolumuz gitti lan.
Ne alaka?
Bir tane yolumuz kaldı. Böyle çok garip gözüküyor şu anda. Aa Semih geldi. Bütün eventler geliyor ve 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 hadi oğlum. Tak arkadaşlar gördünüz gördünüz. Abi abi bunlar ne? Arkadaşlar geri geldiler. Geri geldiler kralingolar. Bakalım arkadaşlar Semih abimiz ne gönderecek, bekliyoruz. Abi açız ve seni bekliyoruz. Açız böyle. Vallahi arkadaşlar.
Bak bug'da kalmış bunlar.
Ne bug'ı kalmış.
Bak havadayım.
Lan. Oha evet oğlum, bir dakika arkadaşlar, bu ne? Otobüs lastiği mi bu? <laughs> Neyse ki arkadaşlar şöyle. Aa lan bir dakika. Bu ne harbiden? üç tane yoldan kalmışlar arkadaşlar herhalde. Neyse. Gene geldi arkadaşlar. Biz tekrardan deneyeceğiz alabiliyor muyuz diye. Ama büyük ihtimal alamayacağız. Oğlum bak arkadaşlar, bu butonu kırarım. Kırarım bu butonu. Oho arkadaşlar ekranımız birazcık kırmızı şeyle kaplandı ama. <laughs> Bir bakalım arkadaşlar base bize gelmiş mi? Büyük ihtimal gelmedi de yani biz yine de bir bakalım. Gelmiyormuş arkadaşlar. Sıkıntı yok. Oo arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane benim base'imde arkadaşlar Lucky Block var. Ve bunun base'inde on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane var da altmış yedi mi çalınıyor? altmış yedi mi çalınıyor? Bak kafayı yiyeceğim artık. Neredesin lan? Bir dakika arkadaşlar, gördüm gördüm gördüm. Aa altmış yedim nerede? Lan. Lan nasıl çaldın? Arkadaşlar oyundan çıktı. Oğlum geri ver lan. Lan arkadaşlar yok. Brainrot'um yok. altmış yediyi çaldı. Lan nasıl çaldı bu? Arkadaşlar yukarıda görmüştüm en son ben bunu. Lan oğlum ya, ya nerede altmış yedi beni? Arkadaşlar ben onu almasını iyi bilirim yani. Neyse. Neyse. Arkadaşlar açıklamalar kısmındaki bulunan kanaldan, B T kanalından gidip onu yorumlara linçleyin, tamam mı? Ee, bu sayede akıllanacağını düşünüyorum. Videolarına dislike atabilirsiniz. Aha geldi, aha geldi. Bak hala çalıyor. Oğlum sen ne terbiyesiz. Bunu da çaldı. <laughs> Arkadaşlar daha çok linçleyin. Daha çok linçleyin. on kat daha fazla linçleyin arkadaşlar. <laughs> Şaka yapıyorum bu arada yani. Ya, o verir herhalde yani. <laughs> Oo, çok fazla Lucky Block geldi. Oo. Ha, bir daha mı çalacaksın? Seni akıllı şey seni.
Evet.
He. Oğlum bak. Oğlum çalaman çalaman artık çalaman da. Oğlum arkadaşlar ya oğlum ya oğlum ya. Arkadaşlar bir dakika, ben de ondan çalarım. Çalarım.
Çal çal benden çal.
Bir dakika arkadaşlar, şimdi taktiği izleyin şimdi. Buraya geliyorsunuz, tamam mı? Böyle alıyorsunuz bunu. Ve aa evet.
Chicleteira, bicicleteira.
Aa.
Ee,
Oh, spagetti spagetti spagetti.
ya oğlum hala alabileceğini düşünüyor musun sen onu? Allah'ım yarabbim. Alamayacaksın ki. Vallahi arkadaşlar bakalım şöyle. Bu ne? Vallahi arkadaşlar güzel şeyler gelmeyi bıraktı da. Bak benim altmış yedim var orada, bak huzursuz oluyorum. Ver şunu bana.
Six, seven.
Ya biliyordum bunu yapacağını. Bak bak ne yapıyor, bak kafayı yiyeceğim.
Bir şey geldi. Bir dakika. Oo!
Astronot! Lan o ne?
<gasps>
Arkadaşlar bir dakika, buna bakmam lazım.
Aquanaut.
Astronot gelmiş.
Aquanaut.
Oğlum yürü git lan. Yürü git lan.
Aquanaut.
Oğlum.
Aquanaut. Aquanaut.
Oğlum bu ne? Arkadaşlar bakın astronot gelmiş de bunun karnında ne var? Çok değişik şey. Bu ne? Bombo Rollo. <laughs> Arkadaşlar çok değişik şeyler geliyor.
Coco din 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 dun.
Aa şeker. Şeker mi şaka mı? Şaka. Şaka mı şeker mi? Sonra lag, ha. Lagdan dolayı özür diliyorlar. <laughs> He, hadi ettim kabulünü. Özür dilerim kabul.
Coco fanto fanto.
Bak oğlum bak ne oluyor bak. Bu ne? Kokofanto elefanto.
Hadi al çikletera bir çikletera.
Lan bu nasıl Kokofanto elefanto?
Coco fanto elefanto.
Lan.
Bayo. Rainbow. Oha, çok iyi.
Şuna bir tıklasana, al bir bunu.
Tralaleri. Coco fanto elefanto.
Al. Ha enayi.
Oo!
Aferin. Lan dosyalara geldi de oğlum.
Dur dur, efekt gelir, efekt gelir, bekle.
Efekt gelirse arkadaşlar bu çok veriyor. Hadi bakalım bekleyelim arkadaşlar gelmesini efektin. Oo, şunu da arkadaşlar bir güzel fırlatalım. Ama efekt gelmiyor, efekt gel lan. Arkadaşlar gelmiyor efekt. Efekt gel artık. Arkadaşlar gene bu geldi. Evet gördüğünüz gibi ve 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 tak arkadaşlar vallahi var ya mükemmel bu. Bu mükemmel, bu mükemmel. Arkadaşlar ardından da iki üç tane güzel brainrot gelirse var ya harbi mükemmel olur. Hadi brainrotlar gelin artık brainrotlar. Hadi brainrotlar. Oo arkadaşlar çok iyi, yüz bin stoklu geldi. yüz bin stoklu secret. Arkadaşlar bakın M T ile hemen ben koşuyoruz.
Coco fanto elefanto.
Tabii ki de alamıyoruz hala.
Abi hala alamıyorum ya.
Maalesef maalesef. Oğlum bu ne, çok değişik müzikler falan çalıyor arkadaşlar. Mete, brainrotlarımı verir misin?
Hı. Al.
Six seven.
Arkadaşlar inşallah alırım. Bak hala bak çalmaya çalışıyor. Bak çalıyor da bak. Aa! Neyse ki arkadaşlar.
Tamam hadi şeyin git al başka şeyini.
Neyse ki altmış yedimi aldım, o bana yeter. Üstü kalsın ya. Üstünü hadi ben ısmarlayayım sana.
Eyvallah.
Arkadaşlar. Eyvallah değil lan, alacağım lan. Oğlum ver lan şunu.
Yok.
Aa! Neyse.
Astronaut sattım ben bu.
Neyse. Ya niye satıyor astronotumu?
Coco fanto elefanto.
Ben onun adını Abdülmuhittin koymuştum. Oo.
Yok yaptırmayacağım beni artık.
Maşallah.
Ne oluyor?
Abdülmuhittin artık kimsenin. Sattı Abdülmuhittin'i sen.
Yok Sami'nin o o.
O o mu arkadaşlar bakın. Ne attı? Bir dakika. Aa altmış yedim, şükürler olsun altmış yedim gelmiş.
Tralalelo tralala.
Oh be. Ne gelmiş?
Trallero atıyor ya, çıldıracağım. Trallero attı.
Tralla mı atıyor? Arkadaşlar. Oho tralla tralla. Oğlum niye bu kadar kötü karakterler atıyor lan? Semih adam olacaksın oğlum. Arkadaşlar Mete vallahi gitti ya harbiden ya, yalnız kaldım da bu ne lan? Ha arkadaşlar evet bir dakika yenilenmiyor, çankları kıstık arkadaşlar. Bakıyoruz şu anda güzel bir şey var mı? Ee, şu anlık yok. Tamamdır, bir dakika arkadaşlar, şimdi görüntümüzü şöyle birazcık arttıralım arkadaşlar. Bunu full yaparsak oyunumuz çöker mi? Yok çok iyi arkadaşlar, gayet güzel. Bakın mis gibi oynayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar benzinden topladığımız şeylere bir bakalım da oğlum vallahi çok güzel şeyler topladık ya. Bir de şu karavandan bir şeyler alabilseydik harbiden güzel olabilirdi. Ama maalesef alamıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Burada iki tane bal kabaklı Lucky Block'umuz var arkadaşlar. Bunları sonraki videoda açacağım arkadaşlar. O videoyu mutlaka izleyin. İzlemeyi unutmayın. Çok önemli bir video. Kesin izleyin bence. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada gene yani bir sürü toplam tamına tam tamına iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi burada var. Arkadaşlar üst kata çıkalım. Burada altmış yedimiz var. Semi Spider'ini sekiz, dokuz burada var arkadaşlar. Ve Duldul var. Lavaka Saturno Saturnita. Ve burada da bir tane hamam böceğimiz var arkadaşlar. Güzel güzel. Vallahi arkadaşlar güzel şeyler topluyoruz. Arkadaşlar bir anda üç tane Espresso Signora attı da ben bu Espresso Signora'yı ne yapayım derken Semi Baba attı arkadaşlar Lucky Block'ları.
Lucky block. Lucky block.
Ve on şu anda arkadaşlar yaklaşık on ikiye yakın.
Lucky block. Lucky block. Lucky block.
Oo! Arkadaşlar ne yapıyor la bu? <laughs> Arkadaşlar bir dakika, bunu almayacağım şu anlık.
Los Lucky Blocks.
Belki o arkadaşlar bir dakika, acil yer açmamız lazım bunlara.
Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks.
Arkadaşlar yer yetecek mi? Aa yetmedi. Arkadaşlar yetmedi, yer yetmedi. Bir dakika, acil brain rot satış gerçekleştireceğim. Acil brain rot satış. Brain rot satış. Arkadaşlar kaç tane brain rot aldıysak artık. Bir dakika şöyle bakalım arkadaşlar hangisini satabiliriz. Tamam şunu sattım. Sattım arkadaşlar. Şimdi gidelim arkadaşlar, buradan bunu alalım hemen şöyle.
Los Lucky Blocks.
Tamamdır. Vallahi arkadaşlar Lucky Block'larımızı da topladık. Şu anda base'imizde on iki tane falan Lucky Block var. Tekrardan arkadaşlar bir başla sayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yukarı bakalım arkadaşlar, burada dokuz var. on, on bir, on iki, on üç. Bakalım on dört, on beş tane arkadaşlar. on beş tane Lucky Block'umuz var. Vallahi arkadaşlar Lucky Block'un içinden geçeceğiz sonraki videoya. Bu videoda da arkadaşlar böyle event'te var ya, harbiden çok iyi şeyler gösterdik diye düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar şu büyücü eventi olsun, şu üç tane yol eventi olsun, harbiden mükemmeldi. Vallahi arkadaşlar Steal a Brainrot'u çok seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi var ya, harbiden çok güzel oyun. Oo arkadaşlar alt katı full acaba. Gidip Lucky Block mu yapsak mesela, birini ta bir tanesini üste taşıyabiliriz falan. Vallahi bakayım bu ne kadar ediyormuş, dört nokta üç milyon bu dört nokta tamam arkadaşlar bunu satıyorum. Bunun yerine de bir tane Lucky Block gönderirsen Semih'cim çok sevinirim artık. Bakalım arkadaşlar geliyor mu? Lucky Block'lar gelin lan. Arkadaşlar Lucky Block'lara her zaman kapımız açık ya. Vallahi Lucky Block'ları çok seviyorum. Arkadaşlar o zaman bu videomuzu burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoyu arkadaşlar izlemeyi unutmayın. Tam tamına yirmiye yakın Lucky Block açacağız o videoda da. Arkadaşlar bu arada Emir gitmiş arkadaşlar bir x bir bir x bir yapmış. Emir nasıl yaptın bunu? Senden bir dinleyelim.
Vallahi he, bizim üç tane dijital petimiz vardı.
Ha.
Event'te de işte bir tane dijital peti geldi. Onunla da yaptık bunu.
Vay be oğlum, bu ne mesela, bu ne? Oha, Cappuccino Colvino.
Onlar Lucky Block'tan çıktı işte.
O bir bakabilir miyim şöyle alıp? Arkadaşlar şuna
Bak bak.
one x one x one x one x one.
bakın, yeşil yeşil kırmızı gözleri var.
Bir de bu galiba Türkiye'de ikinci defa biz yaptık bunu.
Oğlum çok güzel ya. Emir hadi eyvallah, bay bay.
Harbiden çok iyi bu arada. Lan!
Emir hadi bay bay.
Lan aç lan base'e.
Ee, arkadaşlar o zaman hadi bay bay.
Aç lan base'e.
Şunu da göstereyim size şöyle kırmızı gözlü bir şey.
Lan aç lan base'i.
Bu arada Emir'e de vermeyeceğim.
Bak. Geliyorum lan oraya.
Videodan sonra da falan bekleme Emir. Direkt arkadaşlar çıkacağım.
Lan.
Ee, bay bay. Görüşürüz.
Lan ver.
Şöyle arkadaşlar alt F dördümüzü atalım.